En azından bir çay koyayım ben dur. Bir çay da bana koy Nevzat. Vay komutanım. Allah'ına kurban senin be. Koymam mı? Hem de emin elinden. Yavaş yavaş. Ne çayı ayrıca dalga geçiyor. Allah Allah. E o zaman daha iyi. Komutanımın canı yerine gelmiş demektir. Bana da öyle geliyor. Nasılsın? Var mı ağrınsızın? Var biraz. Neredeyim ben? Nasıl geldim buraya? Seni biz getirdik komutanım. O şerefsizler hastanede senin canına kastetmek istediler. Mahur çıkardık getirdik seni buraya. Nevzat. Efendim komutanım. Gel hele gel. Bak biraz daha yenge dersen kıtır kıtır keseceksin. Anladım abi. Ben çay koyayım o zaman. Evet. O kadar korktum ki sana bir şey olacak diye. O da hiçbir şey olduk. Sen vuruldun da ben de böyle korkmuştum. Bu korku insanı her şeyi yaptırırmış. Şimdi seni o kadar iyi anlıyorum ki... ...sana bunu yapanlar karşımda olsa... Elimde de bir silah olsa gözümü kırpmadan vururdum onları. Valla mı? <laughs> Valla. Ne oldu? Bakıyorum hoşuna gitti. Gidecek tabii. Rüyalarıma giriyor. Benim silahlı halim. Bakma öyle ama bak. Çok yakışıyor bir görse. Oh. Anladın mı? her şey o kadar kötü gidiyor ki. Bari sen iyi ol. thank mm -hmm. you